Allah razı olsun.
Ne?
Ne getiriyor ya yedim.
Ne getiriyor?
Bunu atsa zinabilir ya.
Çekemem. Hafıza dolmuş ya.
Abuna çekelim İbo da şey deriz ya.
At at.
Kaçırdığım yerlerde artık idare et.
Vur İso.
Bunu ilk bizimkiyle kastaydık da bileştik.
Arkadaşlar lütfen boğalara seslenmeyelim. Boğalar sesten ürküyor.
İso vur.
Bas oğlum Nikor.
Baba boynuzunu saplıyor ha.
Saplıyor saplıyor ya.
Dana güzel.
100 kilo fazla da sanki bizim.
Fazla fazla abi.
Çok fazla.
100 kilodan da fazla. Oraya bak.
En az 200 kilo fazladır ha.
Şşş.
400 kilo.
Ne?
400 tam gelmez belki Osman abinin ki.
Boynuz yamamak için ne diyor görüyorsun?
Aha desteği aldıysa.
Taktuk.
Bunlar gene yukarı yukarı gelecek herhalde ki. Ay maşallah.
Vay maşallah be. Ay yavrum İso.
Biçki biçki.
Hiç durmasa bari bu ay ya.
Ulan kötü gitti ya.
Bir yerine değil bu beyladı.
Goziko, goziko.
Bu yapışı çıkmaz.
Adamların kafaları ağırdı ama bak. Nigor arkandayım oğlum bas. <laughs> İso'nun geleceği var abi.
Yok abi yok. Zaten dağda durdu mu biz içeride sarı gol yaptıracağız onu. <laughs> Tamam abi.
6 liraya alan varsa satıyoruz İso'yu. Sıkıntı yok. He.
6 TL'ye mi?
Ne 6 TL'si lan?
5 lira var üstümde ya.
Yürü atın.
He.
Elbin iyi çek ha.
Çekiyorum çekiyorum.
Boynu hiç vermiyor bak bir.
Kafa ağırdı da.
Yok yok kaptırmamak için.
O boynuzun nasıl saplıyor alnına bizimki.
Ha.
Boynuzlarda valla dizüstü çok ha.
O etkileri var. Oraya oraya.
Bak bak.
Oraya bak lan. <laughs>
Bunu normalde kurbana kesiyorduk da bizim Erkan var ya. Dedi de ben o kızı aldım da parayla ki deneme için ben o kızı denettiriyorum da bu getirdi. Bunu kurbana kesiyor. Götürdük yayla değil de viraj verdi. Don.
Kaç kilo gelecekti ki kaç kilo et yiyecekti kurbandı. <laughs>
Niye ey baksan
Erkan olmasaydı kurbandaydı bu şimdi.
4 gibi. Sen de kesersin 4 orta.
Hadi oğlum.
Orası öyledir abi. Ama az bir şey boynuzuna gedi açın ya gitmeden önce. Az güzel boynuzunu az bir gedi açın gitmeden önce az güzel toplasın.
Ne? Bu kolay yaradan çıkmaz bu. İnat.
Ama kafa ağırdı. O yüzden yan verdi daha şimdi boynunun yanına durdu. Süleyman abi bile böyle yakın çekim yapmamıştır oğlum tarihte. <laughs>
Vur İso, vur.
Yakınlaştırma yapmadım ha doğal hali.
İso vur.
Hadi Nikor. Hadi Nikor. Koltukla at oğlum haydi.
Vur aç karnına çay iç.
Koltukla at oğlum. Sapla bakalım hançer.
İso vur. İso vur. Vur İso. Sizinki orada vuruyor, bizimki de annene vuruyor.
Duruyor ya böyle yan çekiyor ya.
Bizimki mi?
He.
Çok pistir ha, ben diyelim da siz bunu.
Aha yine çek.
Vur İso, İso vur.
Yoruldular ya. Oh.
Ben büyük ortaya çıksın diye baktım ya. Çok küçük idi benim 200.
230 mu gelmişti öyle bir şeydi herhalde ki.
Biraz seyrettim canlan.
Ya boynunun derisi yeni yeni genişlemiş tosunun ya.
Karınçın rakibi.
<laughs> Karnın rakibi şu anda var. Kavgası hazırlayan çok yarası var ama.
İso. İso. Ayakta.
Karın şeyle anlayamam.
Az bir bak da
Ula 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 ula. Ay maşallah ay maşallah.
Çalkalı bizimki bak.
Kafalar dinlendi da. Ya abi Nikor da az değil bakma sen ya.
az değil de yarı yarı fark var.
Az değil de az.
Yok kilodan değil hani.
Ben bir şey diyeyim, kilo olsun çok iyi güreşirler.
Aynen öyle.
İSO 50 kilo daha fazla olsa tamam.
100 100 100 oğlum 100. Ben dedim şeydir abi yani Nikor'da güzel boynuz atıyor yani.
Biz boğu güreşmezse küçüğünün devamını saklayacağız.
<laughs> Onu doğru dedim. <laughs>
Dayı! Bu İso'yu zaten Yusuf elinden methetmiştir Hafiz'i.
Göbek ismi tabanca.
Buna Yusuf elinden taktılar göbek ismine tabançı.
En fazla Ardan Usta tek bacağından bu daha sürür da. Biri kaçacak Özcan artık.
Önce sonunda bırakacaklar da.
Biraz bir şey yok, bir şey değil. Ne var öyle? Gelirse sonunda yine güler.
Abi Rami, abi ihtiyarların oradan aşağı inmesin
Canın yer senin. İso.
Ola kilosu teng olsa da kilosu olsa da görsen.
de. Abi ayrak hakikaten ya.
Ayrı ki abim heyecanlandı, bizimkini katacak.
La yok da günah sana da. Ayırın da onları.
Abi gel ayrak zindan durak da öyle güreşirler güreşsinler ya. He? Yıldırma ayak ya sonra.
Tamam işte hepsi bu. Bu gene
O durmaz ben diyorum. O leşi çıkmamış bırakmaz. 19 var.
Ya kendi kendinize ediyor hıyar yoksa. Geşo!
Hep boğamalı olsaymış iyiymiş de. La dedim vuracak ağzına inek ya. Geç pipi oğlum.
Yok abi bu çok ters geliyor işte.
O yüzden böyle çalışıyor durdu.
Altına alamıyor kendini. Çek çek Derviş çek. Bak gene üstü aldı bak o.
Çekiyorum çekiyorum. Uyan otosun da. Ağzına seni tak. Evet. Rüzgarın oğlu. Geç pipi. Rüzgarla. Ama Nikor da cesaretlendi ha.
Eşini ya.
Cesaretlendi bu. Hadi lan Nikor.
Bu eşini.
Seyret hele ya.
Hay ağzına ya şuna bak ya.
Hadi Poyraz.
Kulağı yırtılmış ha Poyraz.
Hangisini?
Poyraz.
Ciddi. Hey ula. Ha bu taraftan gördüm ha şimdi. Ha piç geliyor ya buraya da.
Tüydü ya bunu. Ağzına sıçayım şuna bak ya.
Bunu yıldırdı yıldırdı ya.
Yıldırdı ha. Ha.
Kulağı bir tane sırtına bir.
Ne dedim bilmiyorum.
Ben güvenliyim burada.
Yıldırdı yıldırdı.
Sonun hiç.
Tamam abi geç şunu yan Derviş.
Tamam abi tamam.
Mehmet abi sen buraya gel.
Tabanca ya. Hadi oğlum İso.
Koltuklanmaya da koltuklanmıyor ha.
İstiyor mu?
He.
Yok yok boynum yok. O şey etmez.
Güzel kullanıyor ya.
Kaç kilo sen? 254. Ya.
400 var var.
Bizim 230 kilo yoktu.
Hadi oğlum İso.
Ulan Mehmet Ali güreşin en güzel yerini kaçırdın ha. Durdu.
Vurdu hem orada ne atıyor ya?
Hangisi bizim?
İşte da.
Bizimkisi felaket atıyor ya.
Keşke en baştan ben çekeymiş.
O yukarıya çıkmaya çalışıyor sizin. Bizimki değil o Osman abininki.
Size birbirine hava vermiyor.
<laughs> Düz yer olsa.
O zaman ben yukarı çıkarım.
Aşağısı, dur aşağı. El bir aşağı yeşil. Ya şey.
Ay canım la!
Yoruldu yoruldu ya. Dil attı ha.
Çek Erbil çek.
Çekiyorum hem de. Haydi İso.
Hadi İso. Derler ki İso dil attırdı da ha. Derler ki İso dil attırdı.
Dur zibat dağda.
Hadi oğlum İso.
Şş. Dağda dil attı bırakmıyor bak. Meydanda dil atmadan bıraktı.
Hazır Osman abi.
Oy maşallah senin la.
Oo, maşallah.
Senin ağzını yiyeyim la.
Osman abi hazır. Osman abi. Çekiyor.
Başladım çekmeye de. Oh oh oh.
Eşini gördü.
Kendini de yukarı verdi ha.
Haberler ya.
He. Ha yukarıda hiçbir şeye kafa vermedi.
Ya birisi de birleşti lan. Hadi oğlum İso. Vur oğlum.
Böyle görüntü kalitesi bozuluyor da.
Vur oğlum. Hadi İso.
Eğer İso bir alta kaldıysa ağzına edilir.
Sıçır. Ay canı yem lan.
Ey çakıyor ya.
Hadi oğlum.
Canı kalın.
Aynı bizim rüzgarın tarafındaki gibi vuruyor ya.
Hadi oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum.
Poyraz da atıyor ama ha. Oraya bak oraya. Sağıyla kaldırıyor indiriyor.
Hadi oğlum İso. Birinin bir yeri kanaktı ama.
Ayrak. İbo oraya eylesin. İşte ben kötüye kötü yok.
Hadi oğlum İso.
Ula Poyraz da kötü vurmaya başladı İbo. Ha?
Ya ayırak ya.
Gir araya gir gir. Gir ki ikisi de kötü vurmaya başladı da yazık ettireceğiz ya. Hoşuma gidiyor ama bu da durursun ha böyle böyle.
Canın yem la İso.